mi Bakalım kardeşim bana benzetmeleri normal mi? Yalnız bu tip durumlarda chat biraz toksikleşiyor, toksikleşmeyin. Şimdi tabii ki de... E, sakal olup saçı da şuradan indirdiğinde otomatik olarak bir e, elren yansıması gibi hissediyor insanlar. Şu ana kadar, şu güne kadar saçı ve sakalı uzun olan herkes bana yazmışlığı vardır çevremde. Ama ben mesela bakayım. Bak şöyle benzetmezler. Böyle benzetmezler. Böyle benzetmezler. Böyle benzetmezler. Elren benzetmeleri mi? <laughs> ben niye böceklerle böceklerle ilgileniyor bir adamım ya? Yemin ederim bir an sandım. Elrin. Bir de kardeşim ben şişmanım yani hani sen zayıfsın. Hayır aşırı benziyorsun kolundaki şu dövme, sakal falan. Oha aşırı benzedin ya. Şey falan mı böyle? Neydi o adamın ismi? Ben hep böyle böyle böceklerle böceklerle isteniyordu. Herkes hastaydı. Ulan Elre ne benziyor ne evet. ya? <laughs> Tukan abi diyor. ki dünkü kamera çok güzeldi bozmuşsunuz diyor Evet oğlum millet diyor ki Dünkü kamera çok güzeldi bozmuşsunuz diyor. Da, daha canlıydı, arkası daha yeşil gözüküyordu. O canlıyı alsana bir. Sen ne yemek mi geldi? O ne lan? Kardeşim bunu bir aile yiyor yani ben tamam <laughs> Üç tane de. Eyvallah kardeşim. Bak alsana bir canlı ya. Ne yaptın? Dur bakayım. Oldu diyorlar. Tam buymuştu. Bütün olay buymuş. <laughs> Daha mı iyi oldu? Tamam. Eyvallah Kılavcığım. Tamam, Haa müessesi ikramı. <laughs> bu arada buradan Alper'e teşekkür ederim. Gene eve bir bazuka yollamadığı kalmış. Anasını dedim bizim Alper var chatten. Bana bu airsoft'ları falan veren var ya. Arkadaş dün Kılav bir geldi sanki savaşa gidiyoruz. Şey makaralı yay falan getirmiş. Onları bir arası tek tek göstereyim. Kılav kameraya tek attı. Kılav şimdi şey yapıyor. İnceliyor tamam mı? Hani nasıl ayar yaparım, ne yaparım? Ne, ne yapıyor? Kan 5 ona O ne lan? mı o amına koyayım? Kur'an-ı Kerim bu. Ooo, ne be benziyor lan? Oh. ne yapayım ben? Edirne ne benziyor lan? Benim saçım uzun. Merhaba. Abi, Eylül'ü <laughs> yine e benzettim. Bir an böyle. <laughs> güzel, nice. Çiğnen. Bugün çok iyi oldu güzel, nice. Hey, Edirne ne benziyor lan? Arkadakine bak, arkadakine. Evet, demek ki harbi benzetiyorlarmış ki arkadaş böyle video yapmış yani. Andırıyor evet oluyor bana da oluyor mesela bazen yenileri yolluyor bana böyle arkadaşlar abi işte şöyle bir yayın yaptım sana benzetiyorlar diye ben de ilk gördüğüm zaman bir anımsatıyor insanlarda o yüzden şey yapıyor tepki veriyor bir de benim nikim elrin evet elrin olarak kaldı benim nikim öyle bir durum var.